Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni rastgele oyunlar serimizin devamını getireceğiz. Ben bir gözümü kapatayım. Şöyle şöyle gözümü kapattım. Bir şeye basamamışım. Neye bastık? Brawl Stars. Brawl Stars aynen. Hı, aynen. Sorry crazy. <coughs> Arkadaşlar şimdiden herkes çok yaşasın. Şimdi görevler yapsak bari ne, ne bileyim geldik B S'ye. Şunun görevi varmış ama olsun ya. Bir, bir tane maç atalım. Sonra da çıkalım. Tabletin şarjı doksan sekizmiş. Yüzde nasıl doksan sekiz oldu? Ha, gerçi böyle video ya falan hazırlanma. Oğlum bu ne ya? Yani direkten çık, imkansız ya. Üf, Allah Allah. Neyse. Tekrar kapatıyorum. Bu arada yeni oyunlar da yükledim bu seri için. Neyse tekrar kapatıyorum. Ne açtım? Ne açtım? Ha, ateş açmış. yedinci level. Ateş olalım. Bu ne lan? Tekrar. Oğlum <laughs> Allah'ım ya. Kapat. Her saniye reklam geliyor ya. Bunu hiç ama ha, bu burada kalsın. Su kurtaralım şunu. Hop. Kendisi gitti. Tamam. Hop. Şimdi ah.
Tamam. Suyu şey yaptık. Lan. Hı. Hı. Geçtik. Neyse ya, çık çık. Evet, ateş ve su böyleydi. Şimdi hemen kapatıyorum gözlerimi. Basmamışım. Ha, şimdi bastım. Ha, P K X D'yi açmışım. Orada yukarıda çıkmıştı. P K X D de güzel bir oyun. Ne, ne bileyim, çok şey güzel. P K X D kızların ve erkeklerin oynayacağı bir oyun. Sadece kızlar oynamıyor. Hadi açıl artık. Evet arkadaşlar, zar zor yükleniyor şu anda. O yüklenme ekranını geçtik. Şu anda doksan beş saatte yükleniyor. Evet. Evet, doksan beş saat arkadaşlar. <laughs> Evet, hala doksan. <laughs> Allah'ım ya. Ve ben bu oyunu daha yeni yükledim. Hı. Pardon. Yükle. Hop. Evet, Poymen ismi. Abi ya. Bizim, bir de bizim internet az bir şey sıkıntılı. O yüzden e, yüklenmeler çok uzun süre oluyor arkadaşlar. Bizim internet sıkıntılı. Zoom'a da bir türlü giremiyor. Zoom'a giremediği için şey yapamıyorum. Benim karakterim böyle bir şey arkadaşlar. Havalı bir şey yaptım. Şöyle yapacağım. Dururum. Evin içine girelim. Benim evim böyle. Daha yeni yüklediğim için böyle yaptım. Çık buradan.
Ben bakın şuradaki telefona bas. Dur. Basıyorsunuz. Sonra hı, şuna basalım. Yok. Hı. Havuzda yüzebiliyorsunuz. Oyun çok iyi yani. Neighborhood. Koşuyoruz. Burası. Bu ne? Üçgen gibi lan. Aha, bir yer bu kadar. Çık. Bak şöyle bir yer arkadaşlar, şöyle bir yer. Çok değişik bir yerde. Ha. Üçte gelmiş işte. Belki. Başkalarının evi. Başkalarının evine girelim. Bu ne ya? Güzel ya. Neyse. Bu da böyle oyun işte. Diğerini şey yapalım. Hop, kapattım gözlerimi. Abi inşallah güzel bir oyun gelir. Bastım. Ne geldi? Oğlum gene mi aynısı ya? Ateş ve su istemiyorum. Kapattım. Bastım. Hah. Ne mitosismiş. Mitosis geldi. Bunu da oynayalım arkadaşlar, sonra bitirelim. Bu arada rastgele oyunlar serimizi e, devam ettireceğim. Bir sürü şey yapacağım. Dum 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 Hadi bakayım. Boş hesapta oynuyor. Bu arada müziği kıstık. Aga kaç kaç kaç. Au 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 au. Hop hop. Dur lan. Geleceğim sana. Aa, bu beni yiyecek. Yok, yer bu beni. Aynen yiyecek. Yiyecek. Dur gel. Ya tamam, neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir video yaptık. Yani like atın ve abone olun. Sadece bu rastgele oyunlar serisinin şeyine yaptık. Görüşürüz. Bay bay.